Buna almışlar kaçak içkiden, şüpheli paketten hiçbir şey yapmadan salmışlar. Sonra bir ay bu namussuzla birlikte çalışmışlar. Bir ay sonra odaya birini yolluyorlar. Polisle işbirliği yapabilir, rüşvet yakalansın. Oraya koyuyorlar. Eliyle koymuş buluyorlar. Kendine söylüyorlar. Rahat, güneş gözlüğünü saçına takıyor. Aç diyorlar, eli titremeden açıyor. Göster diyorlar, gösteriyor. Sonra biz 36 saatlik görüntülerden görüyoruz ki bu adam polisler odasına girmeden odadan çıkıyor. Koridorda polisle karşılaşıyor. Polis alıp geri getiriyor. Odaya sokuyor. Kapatın kapıyı diyor. Mevzu o dakika başlıyor. Şimdi başka işten yakalanıp kuyruğu kaptırınca şimdi bu göya itirafçı, iftiracı olmuş. Söylediklerinden doğru çıkan olursa, hırsızlığa karışan kim varsa bizden çekeceği var, partiden çekeceği var. Ama işi şuraya getirmişler. 3 belediye meclis üyesi ismi veriyorlar, AK Parti Manavgat'ı alsın diye. Hepsi istifa etti. Bu sefer çağırdılar tekrar, 4 belediye meclis üyesi ismi daha verdi. Onları aldılar. Onlar da gözaltına giderken istifa etti. Bu sefer başvurdular. Bu istifalar sayılmasın. Önce belediye başkanını seçelim. Manavgat AK Parti'ye geçsin. Sonra öbürküler gelsin diye. Gece gündüz çalıştık. Dün gece YSK'ya başvurduk. Yazıları aldık. Manavgat'taki çoğunluğu koruduk. Ama baklava kutusunun üstüne, hatırlıyor musunuz? İlk gece bütün AK Partili milletvekilleri, bakanlar hepsi birden baklava kutusu üstüne partimizin şanlı şerefli atamızdan emanet altı okunu yapıştırıp paylaştılar. Neymiş baklava kutusu? Baklava kutusuna altı ok olmazmış. Çünkü üstünde ampul varmış. Ampul varmış. Buradan şu kadar.